Nihayet sıcak bir aşk girdi kursağımıza ha.
Afiyet olsun Kendal.
Sağ ol ha, sana da. Rüstem aradı. Yarın alışverişe gidecekmişsiniz. Merdan aradım seni.
Aradım.
İyi iyi çıkın. Özlem nerede ya?
Anası hastaymış, orada kalacakmış.
Ana, Rüstem'le düğün tarihini kesinleştirdik. Siz de ona göre hazırlanın. Hmm, mis mis.
Ellerine sağlık anne.
Afiyet şifa olsun oğlum.
Emine bir tane daha versene. Deniz'in anasına, kardeşlerine yemeği götürdünüz değil mi? Aç kalmasınlar ha. Baran şey, Baran demişim. Deniz çok kızıyor.
Kendal!
Afiyet olsun.
Sağ ol Melek.
Siz alışverişe çıkacaktınız. Ne oldu?
Ne çıkacağız?
İyi iyi. Melek. Al şunu. Yanında bulunsun. Ana sen de gidersin değil mi?
Kendal sen benimle dalga mı geçeyim, adam mı seçeyim?
Üzerine alınma ana. Amma seçeyim diyelim. Merdan'ı seçtim. Bitti.
Bak, ben bu evliliğe razı değilim. Ben kızımı pazarda bulmadım.
Ya ana sen istemesen de kızın isteği işte. Sözü kestik. Daha ne uzatayım?
Meleğin ağzı evet dese de gözleri demeyin. Görmeyin mi? Sen kardeşine nasıl böyle bir şey yapayım ha? Bir de oldu bittiye getireyim.
Ana görmedin mi? Başımıza ne işler açtı. Verelim de yeri belli olsun. Şimdi gidecek birine katil mi edeceksiniz beni siz?
Merdan aradı, geliyorlarmış almaya, çıkıyorum ben.
Tamam tamam haydi.
Gözümün içine baka baka yapayım ya bunu. Ben sana ne diyeyim? Rüstem'in neyin peşinde olduğunu bilmiyor musun sen? Kardeşini göz göre göre bile bile ateşe atayım.
O davayı güden bir tek sensin ana.
He, eminim öyledir.
Oğlum, gelmiyorsun ne zamandır? Özledik vallahi.
Murat mı? Selam söyle.
Bak, annen de selam söylüyor. Gelsin bir yüzünü göreyim diyor. E nasıl gidiyor işler güçler?
Al bakalım sen de yap.
Tamam aslanım. E hadi o zaman. Müsait olunca ararsın yine. Lan telefonla konuşuyorum, görmüyor musun? Bir huzur yok ya.
Kusura bakma baba. Asım'la biraz şakalaşıydık da.
Başlara şimdi şakalaşmanızdan. Hem senin işin gücün yok mu? Niye fabrikada değilsin? Hadi al elini, kaybol gözümün önünden. Hadi.
Asım. Haydi gel oğlum biz aşağı inelim. Deden yine ters tarafından kalkmış bugün. Haydi.
Lan bir de konuşma. Bir sus. Huyu batasıca.
Buyurun müdür bey.
Kendal Bey? Bilmek istersiniz diye düşündüm. Az önce Özlem Hanım aradı. Vadeyi bozdurmak istediğini söyledi.
Ne? Aman ha sakın müdür bey. Özlem'in aklı yetmez vadeye madeye.
Ben o yüzden sizi aradım. Eşinize anlatmaya çalıştım, beni dinlemedi. Para hazır olsun dedi. Almak için buraya geliyormuş.
Yahu müdür değil misin? Olmaz de gönder.
Maalesef böyle bir şey yapamayız. Eşiniz geldiğinde parayı vermek zorundayız.
Tamam müdür bey tamam. Ulan Özlem, ulan Özlem. Aç ulan şu telefonu aç.
Hoş geldiniz Kendal Bey.
Hoş bulduk müdür bey.
İzninizle ben bir vezneye kadar gidip geleyim.
Tabii tabii. Ne işin var burada senin?
Ağam kolumu acıtıyorsun ya.
Delirtme beni de soruma cevap ver. Ne yapayım burada?
Ne arayacağım ağam? Sana para çekmeye geldim. O kadar yangında hastanede bir ton olay oldu ya. Biraz para çekeyim de elin rahatlasın diye. Fena mı ettim?
Ver şunu. Ben istediğimde bozdurmadın. Şimdi mi aklına geldi? Ulan hesap kitap yapmak sana mı kaldı? Vadeyi niye bozdurdun? Ha? Bir dünya zarar ettik.
Ay doğru, unuttum ben onu bak.
Ulan sen var ya yine bir şeyler çevireyim ama dur bakalım. Yürü. Bir daha benim parama dokunursan gebertirim seni. Duydun mu beni?
Duydum.
Zaten fabrika yandı. Bir dünya zarardayız. Şimdi bir de faizden olduk. Hey Allah'ım sen beni misin ya Rabbim?
Ağam ben sana bir şey diyeceğim.
Sen bana bir şey deme. Sen bir süre ağzını kapat. Yoksa elimde kalırsın bak ona göre. Kız sen dün gece ananda kalmadın mı? Rüyanda mı gördün bankayı da sabah sabah koştura koştura geldin? Kız yoksa o abim param istiyor senden.
Yok abimi görmedim bile ben ya.
Kız o zaman bu kadar parayı niye çektin?
İşte dedim ya yardım olsun diye sana. Ağam ben hamileyim.
Ne? Kız mı oğlan?
Kız ulan kız.
Gene mi lan? Hay ben senin. Kız sen kafayı iyice üşüttün ha. Ne bakayım tuhaf tuhaf. De ne diyeceksin?
Çarşıya gideceğim de ben.
Ha, hep tüketin zaten. Ben sabahtan beri ne anlatayım kız sana? Bin haydi. Bin. Baba, sen aklını mı oynattın? Ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Destur lan. Önce bir usul adap öğren. Babanın karşısına böyle mi çıkıyorsun?
Baba bırak şimdi usulü adabı da. Muhasebecinin dediği doğru mu değil?
Sen bana hesap mı soruyorsun lan?
Baba, sahiden fabrikanın başına Murat'ı mı geçireceksin?
Ne duyduysan o. Madem mevzuyu öğrenmişsin, git avukat çağır. Hazır Murat da buradayken bu işi bitirelim.
Baba ne diyorsun sen? Bunu sen bana nasıl yaparsın? O fabrika benim hakkım.
Malımın hesabını sana mı soracağım ulan? Şurada kaç yılım kaldı belli değil. Oğlum gurbet ellerde debeleniyor. Daha torunlarımın yüzünü bile görmedim. Toplasın ailesini gelsin işte. Hem yanımızda olmuş olur, hem de işleri büyütür. Sen de kardeşine yardımcı olursun.
Baba delirtme beni. Murat ne anlar fıstıktan, fabrikadan. Ben bileyim bu işi ben.
Sen bile öğrendiysen oğlum da öğrenir, merak etme. O kadar tahsili boşuna almadı.
Gördük onun aldığı tahsili. Para yemekten başka ne yaptı oğluna? Neyi başarmış? Hiç. O okuyayım diye <laughs> gezdirirken ben burada it gibi çalıştım, it gibi.
Doğru. Sen it geldin, it gideceksin.
Ama bak oğluma. Onun bir sözüyle, bir bakışıyla herkes karşısında ceketini ilikliyor. Senin silahla, kürekle göremediğin saygıyı o görüyor. Adamlık parayla değil işte.
Gördük onun adamlığını. Uçkuru peşinde seni ezip geçmedim aha. Ha? Adammış. Ama sen unuttun tabii. Her zamanki gibi geldi, alladı, pulladı, ağzına iki kaşık bal çaldı. Bütün yaptıklarını unutturdu sana. Varsa yoksa hayırsız oğlun.
Oğlum hakkında doğru konuş.
Ya baba ben neyim peki? Ben senin oğlun değil miyim ha? Sen beni niye sevmiyorsun? Niye sürekli beni cezalandırıyorsun ha? Ya ben senin gözüne girebilmek için daha ne yapayım baba, ne yapayım? Oldum olası hep Murat'ı kayırdın. Niye baba, niye?
Başlama lan yine çocuk gibi. Sen ben ne diyorsam onu yapacaksın. Hadi git şimdi avukat çağır.
Buna asla izin vermem baba. Asla.
Sen ne diyorsun lan? Bana karşı mı çıkıyorsun?
O fabrika benim hakkım baba, benim.
Sen kimsin lan? Kimsin de bana karşı çıkıyorsun lan?
Ben sana ne yaptım ulan? Ne yaptım ha? Niye sevmeyin beni? Sen beni de sevmedin. Oğlumu da sevmedin. Niye? Ne yaptık biz sana? He?
Sen onu git anana sor. Soysuz.
Ne yaptım ha? Niye?
Allah'ım sen günahlarımızı affet.
Emine! Emine!
Ne var Kendal?
Ya sabahtan beri bir kahve içemedim ya.
İşim bitince yapacağım.
Ya senin işin biter mi Emine? Dışarıya gittim geldim hala çalışayım. Ulan üç tane karı var. Bir rıza etmeyiniz ha. Ne yaptınız Rıza? Gitti mi sigortacılar?
Yok ağam, hala buradalar.
Ulan neyi inceliyorlar? Onlar yüzünden fabrikaya da gelemeyeyim ha. İyi gidince haber ver haydi. Ne diyorsunuz lan siz? Ne hamileliği ulan? Tabii ya ulan! Gel lan buraya! Bu kaçıncı lan? Kaç defa rezil edeceksin lan? Ha? Kaç defa rezil edeceksin lan? Ha?
O gece otelde işi pişirdin değil mi? Bunun hesabını sormaz mıyım ulan?
Ne diyorsun sen be?
Ulan! Ha?
Düzgün konuşsana!
Ulan bunlar adamı katil eder lan katil. Emine karışma sen. Nedir lan bu? Ha? Bu test senin mi lan?
Sana ne be, sana ne, sana ne? Sen kimsin de ben sana hesap mı vereceğim?
Verecin lan tabii, soyadımı taşıyın lan. Kimse adımıza, namusumuza leke süremez.
Merak etme, senin o çok şerefli, çok namuslu soyadını yakında taşımayacağım.
Kendal. Ne oluyor burada?
Gel sosyete gülü gel. Gel de gör kızının yaptığı namussuzluğu.
Ne demek bu? Ne saçmalıyorsun sen yine?
Aha da bu demek. Sor bakalım kızına ne hatlar yemiş.
Hayret bir şey ya, sen nereden çıkarıyorsun onun benim olduğunu?
Yapmadığın şey mi ha? Ne ara yaptın ha? Otelde mi pişirdin işi? Ha?
Ne diyorsun lan sen?
Kes konuşma kız. Kes lan.
Lan sen? Ne diyorsun lan sen?
Daha gebertirim ha. Sen de bildiğin Ebru. Kızını otelde basmadın mı? Seni arayıp uyarmadın mı? Kızına sahip çıkmazsan olacağı bu işte.
Bana bak, ağzını topla. Kızımın namusuna laf söylemek sana düşmez.
Öyle mi? Sen bana dikleneceğine kızına sor bakalım hesabını.
Düzgün konuşsana be yeter!
Kes lan!
Düzgün konuş be düzgün be!
Lan yeter lan! Lan yeminle gebertirim lan siz hepiniz ha!
Dokunma lan ona. Artık onların hiçbirine dokunamazsın. Duydun mu beni? Rahat bırak artık, rahat.
Bunlar için dikleneyin lan sen bana. Sosyete gülüyle kızları için mi ulan? Ha?
Baran!
Bırak, karışmayın. Ne diyorsan bana konuş, söyle.
Bu kız yine gebe kalmış, gebe. Ne yapacağım bunun için ha?
Lan iftira atıp durma be!
Ne oldu? Gücüne mi gitti? Ha? Daha önce yemediğim <laughs> değil. Sen değil miydin ha? Dakika bir gol bir çocuk aldıran. Bunu da mı aldıracaksın?
Ne diyorsun sen be, düzgün konuş.
Ha pardon, düşük yaptıydın değil mi? Çocuğun babası seni kaçırmıştı. Hep başımızı belaya sokma oğlum sen. Heh. Damat adayınız da kapıdaymış zaten. Umarım kızınızı ortalıkta bırakmaz.
Ha, bir sen eksiktin. Ne var lan?
Baraj tepesinde seni bekliyorum. Oğluna kavuşmak için karşıma çıkmaya hazır mısın?
Yola çıktım bile. Haydi bakalım. Bıktım ulan. Yeminle hepinizden bıktım. Eşeğin ölümü köpeğe ziyafet tabii. Vurun bakalım. Ulan Kendal'ı öldürmek öyle kolay mı lan? Kolay mı ha? Avukat ne oldu dava? Oğlumu ne zaman alacağım ha?
Kendal Bey, bu işler öyle birkaç günde çözülmez. Hukuki bir sürece girdik. Prosedür neyse onu...
Bana maval okuma avukat. Başlatma prosedüründen prosedüründen. Sen bana oğlumu getireyim mi getirmeyeyim mi?
Benim elimde olan bir şey değil Kendal Bey. Ben sadece...
Sen sadece konuş avukat. Sadece konuş. Ben kendi işimi görürüm. Haydi. Yeter ulan artık yeter. Oğlumu kimseye bırakmam. Oğlum!
Sürpriz.
Ağam karışmayın dedi.
Hanıma dokunmayacaksın Kendal.
Köpek gibi gebereceydiniz ama olmadı. Bir dahaki sefere.